Bir tüy salına salına düştü gökyüzünden. Kim bilir hangi kuşun kanadından özgürlüğüne veda ederek geldi kondu omzuma. Zamanı gelen her şey veda eder. Bazen bir tüy kadar hafif, bazen, bazen bir gülle kadar ağır. Yitip gitmek nasıl bir histi? Uçsuz bucaksız maviliklerden yer çekiminin acımasızlığına yenilmek. İnsanoğlu veda ederken topraklara tüy kadar hafif veda edip göç edebilir mi gökyüzüne? İsterdim acısız sancısız bir göç. Teslim olmak, yenilmek değil ki bu. Şimdi özgürlüğün kanatlarından omzuma, oradan da parmaklarımın arasına geçti. Baktım uzun uzun. Bir tüy nasıl sonsuzluğa karışır hiç düşündün mü? Salıversem de savrulsa mı? Yoksa en sevdiğim kitap arasına koysam da tutsak etsem mi? Sevgi, sevgi tutsaklık, göç ağır, özgürlük hafif, mavi huzur, toprak, toprak sonsuz. Neden, neden geldin kondun omzuma? Bir yük, bir yük daha.